Kripto Bot Gem kanalından herkese selamlar. Bu videomuzda sizlere bilimsel bir bakış açısıyla ve tamamen dürüst ve şeffaf olarak grid botları anlatacağım. İzleyeceğiniz bu video grid botlarla alakalı YouTube Türkiye'deki en detaylı ve en güncel videodur dostlar. Sizlere daha iyi bir anlatım yapabilmek için telefonumun çizim özelliğini kullandım. Bu bakımdan da inanılmaz orijinal bir video oldu. Gene bu videoyu yapabilmek için ciddi bir literatür taraması yaptım. YouTube Türkiye'de grid botlarla alakalı yayınlanmış olan bütün içerikleri izledim. Dolayısıyla bu videoya ciddi bir emek verildi dostlar. Lütfen videoyu beğenelim, yorum desteğinde bulunalım. Kripto Bot Gem kanalına abone değilsek abone olalım ve bildirimleri açalım.
Geleneksel ticaret yöntemlerini bırak. Kırmızı hapı al ve tavşan deliğine gir. Karşı tarafta seni bekliyor olacağız.
Evet arkadaşlar, grid trading nedir? Çizim yaparak size anlatmaya çalışacağım. Grid botların bütün püf noktalarından bu videoda bahsedeceğiz. Öncelikle şunu söylemek isterim ki bu videoyu hazırlarken YouTube Türkiye'de yayınlanmış bütün grid videolarını izledim. Hepsinin iyi yanlarını, kötü yanlarını birleştirdim. Dersime çalıştım ve size güzel bir içerik, en detaylı anlatım içeriğini hazırladığımı düşünüyorum. Arkadaşlar, birinci noktamız parite seçimi. Yani botumuzu hangi paritede çalıştıracağız? Örneğin BTC USDT, Ethereum USDT, Doge USDT gibi. Burada parite seçimiyle ilintili olan konu volatilite konusu. Biz grid trade'de volatilitesi yüksek coinleri seçmeyi tercih ediyoruz diyorlar. Ben tamamen bu şekilde düşünmüyorum. Evet, grid trading'de volatilite önemli. Volatilite olmazsa, fiyat salınımları zayıf olursa botumuz az grid alacağı için grid karımız da az olur. Dolayısıyla güzel bir ticaret olmaz. Ama volatilitenin çok yüksek de olmaması lazım. Yani şu metaforu biz her zaman yapıyoruz. Biz bir gemi kaptanıyız. Bir denizde hareket ediyoruz. Ne çok sığ bir deniz istiyoruz çünkü gemimizi hareket ettiremeyiz. Ne de çok fırtınalı bir deniz istiyoruz çünkü çok fırtınalı bir denizde de gemimizin batma olasılığı olur. Dolayısıyla orta düzey volatilite aslında yeterlidir. Onun dışında deniyor ki teknik analiz bilmeye gerek yok veyahut da grid botlar çok kolay, birkaç yere tıklıyorsun, yapıyorsun. Böyle bir gerçeklik yok arkadaşlar. Hatta ben aksini iddia ediyorum.
Kripto para piyasalarında bot çalıştırabilmek için çok sağlam bir temele ihtiyacınız var. Dolayısıyla grid botlarda ikinci önemli nokta yön tayini. Yön tayininin kesinlikle doğru yapılması lazım. Yön tayinini doğru yapabilmek için alfa trend indikatöründen faydalanabiliriz veyahut da pivot noktalar standardı indikatöründen faydalanabiliriz. Yani yön tayini önemli ama tabii ki normal bir trade'e göre yön tayinini yanlış yapsak dahi grid trading bizim piyasaya karşı direncimizi bir tık da olsa arttırıyor. Özellikle videonun ilerleyen kısımlarında benim bota paçal attırmak dediğim yöntemle piyasada işler istediğimiz gibi gitmese, beklentimizin tersine dahi gelişse piyasaya karşı olan direncimizi arttıracak bir senaryo mevcut. Şimdi yön tayininden sonraki en önemli konu grid aralıkları, yani aralık tayini. Burada önemli olan iki parametre var. Üst grid, daha doğrusu en üst grid ve en alt grid seviyemiz. Örneğin BTC'den yola çıkalım. BTC şu an 65.000 gibi bir seviyede fiyatlanıyor. En üst gridimiz 70.000 olsun. En alt gridimiz de 60.000 olsun. Dolayısıyla üst gridimizle alt gridimiz arasında şu an 10.000 dolarlık bir fiyat farkı var. Dördüncü noktamız grid sayımız. Yani az önce belirlemiş olduğumuz aralığa kaç tane grid atacağız? Örneğin 70.000 dolar dedik, 60.000 dolar dedik, arada 10.000 dolarlık bir fark var dedik. Biz buraya 10 grid atarsak, yani bu ne demek oluyor? Bitcoin'in her 1000 dolarlık fiyat değişiminde bizim bir gridimiz var demek oluyor. Dolayısıyla neymiş? Bu bahsettiğimiz parametreleri birbiriyle uyumlu bir şekilde örmemiz gerekiyormuş. Yani aralık, yön tayini, grid sayısı. Peki yeterli mi? Aslında yeterli değil. Onun dışında ne önemli? Yatırım miktarı ve kar beklentisi.
Dolayısıyla bizim burada 5 tane değişkeni birbiriyle uyumlu bir şekilde kendi ticaret beklentimize ve kendi sosyolojik gerçekliğimize göre örmemiz gerekiyor. Şimdi teknik olarak devam edelim. Gridlerimiz demiştik. Alt fiyat, üst fiyat demiştik. Şimdi örneğimizde BTC USDT olsun. Anlatım kolaylığı açısından. 1000 dolarlık bir sermayemiz olduğunu düşünelim. Yani bu bota 1000 dolar ayırdık. Üst grid olarak, üst grid diyorum. 70.000 doları seçtik. Alt grid olarak 60.000 doları seçtik. Siz de bunları önünüzdeki kağıt kaleme yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir sıfır fazla olmuş. Ve toplamda 10 grid attık. Parametrelerimiz bunlar olsun. Şimdi bu nasıl görünür? Peki çizerek anlatmaya devam edelim. Şimdi artık renkli kalemlere geçiyorum. Şöyle sarı rengi seçelim. Şimdi şu an gridlerimi çiziyorum. 70.000 dolarda bir gridimiz var. Ve rengi tekrardan değiştirelim. Burayı da kırmızı yapalım. 70.000 dolar. Toplamda 10 gridim vardı. Çizmeye başlayalım. 69'da bir grid var.
69, 68, 67, 66, 65, 64, 63, 62, 61 ve 60.
Sığdırmayı başardım. Hatta şöyle <laughs> biraz keyifli de bir şey bu çizim aracı. En alt gridimizi de sarıya boyamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle dikkat ettiyseniz aslında şu an burada 10 tane değil 11 tane grid var. 60'tan başlayıp yukarıya doğru saydığımızda 11 grid olacağını göreceksiniz. Aslında bizim eğer 10 grid'de ısrar edersek en son gridimiz burada 69.000 seviyesi. 69.000'in seviyesinin satışını 70.000'e koyacak. Dolayısıyla şimdi 10 tane grid burada. Alt grid 60.000, en üst grid 69.000, 69.000'in satışı 70.000'de. Şimdi diyelim ki biz 65.500'den yani şu bölgeden botumuzu başlattık. Ne yapacak? Yukarıda kaç tane grid var? 66 gridi, 67 gridi, 68 gridi ve 69 gridi. Yani toplamda 4 tane grid var yukarıda. Paramız neydi bizim bu bot için? 1000 dolardı. Dolayısıyla 1000 bölü 10'dan aslında grid başına 100 dolar. Doğru mu? Dolayısıyla yukarıda 4 tane grid olduğuna göre biz de botumuzu 65.500'den başlattığımıza göre aslında botumuz bizim burada 400 dolarlık bir alımla 400 dolarlık bir yükle işe başlamış olacak. İşte ben buna senaryo 1 diyorum. S1. Botun başlangıç fiyatına göre senaryolarımız var. Senaryo 1, botun başlangıç fiyatının alt grid ile üst grid arasında bir yerlerde olduğu duruma senaryo 1 diyorum. Şimdi bu yeşil noktalarda alımları yaptı. Bu alımların satışlarını nereye koyacak? 69'un satışını 70'e, 68'in satışını 69'a, 67'nin satışını 68'e ve 66'nın satışını da 67'ye koyacak. Yani şu şekilde. Başlat dediğimiz zaman sistem bu şekilde başlayacak. Fiyat yukarıya doğru giderse yapmış olduğu alımları teker teker bu gridlere geldiği zaman satacak. Fiyat aşağıya doğru giderse de bu gridlere değdikçe alım yapacak. Bu gridlerin arasında git gel yaptıkça da alt gridden alacak, üst gridden satacak. Bu bizim en iyi senaryomuz olacak. Grid botlarda şöyle bir avantaj var. Botun başlangıç zamanı ile bitiş zamanı arasındaki mesafe uzunsa, yani örneğin bir grid bot bir ay işlemde kaldı ve o bir aylık süreçte bir sürü grid aldı. Belli bir grid alımının ardından işler istediğimiz gibi gitmese bile piyasa, örneğin long yönlü bir botumuz var ve ciddi bir düşüş yaşadı. Aşağıda stop noktamıza geldi. Botumuzu gene bile karla kapatabiliriz. O yüzden grid botlarda botun çalışma süresi gerçekten çok önemli. Şimdi senaryo 2 ile devam edelim. Şimdi senaryo 2'de de şuradan 61.500'den işleme girdiğimizi farz edelim. Ne yapacak? 69.000 için, 68.000 için, bütün bu gridler için, yani toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gridlik bir alımla, 8 gridlik bir yükle, yani 800 dolarlık bir alımla botumuz işleme başlayacak. Yani aslında senaryo 2 bir nevi standart bir alım işlemine benziyor. Standart bir alım işleminden farkı ne? All-in girmemiş oluyor. Kasasının küçük bir kısmını fiyat aşağıya düşerse, istediğimiz gibi yukarı çıkarsa zaten bir sıkıntı yok. Ama istemediğimiz senaryo oldu. Aşağıya gitti.
Paramızın küçük bir kısmıyla paçal yapabilelim, ekleme yapabilelim mantığı. Yukarıya doğru giderse de kademeli satış mantığıyla botumuz işleme girer. Eğer senaryo 2'de çalıştıracaksanız mutlaka ve mutlaka teknik göstergelerle botunuzu başlatın. Örneğin RSI 30'u yukarıya kırınca botunuz başlasın gibi. Benim en çok sevdiğim senaryo 3'e gelelim. Bota paçal attırmak dediğim yöntem. Şimdi bota paçal attırmak dediğimiz yöntemde botumuzu örneğin 68.500'den başlatıyoruz. 68.500'den başlattığımız zaman ne oluyor? 69.000 grid için bir alım yaptı ve bunun satışını 70.000'e koydu. Yani aslında 100 dolarlık bir yükle botumuz çalışmaya başladı. Yönü doğru tayin ettiysek, işler istediğimiz gibi giderse küçük bir kar alarak kapatırız. Botumuzu tekrardan kurarız. Kaldı ki birçok borsada artık grid tarafında, özellikle spot grid botunda ne var? Takip eden grid özelliği var. Yani fiyat yukarıya doğru gidip gridlerimizin üzerine çıktığı zaman aşağıdaki bir gridi alıp yukarıya otomatik olarak koyuyor. Takip eden grid özelliği. İşler istediğimiz gibi gitmedi. Fiyat aşağıya doğru gidiyor. İşte bu zamanda botumuz paçal yapacak. Tabii ki durdurak bilmeden direkt aşağıya doğru giderse bu gerçekten kötü bir senaryo olur. Bu senaryoya direnebilmenin bir yolu yok. Bu senaryoya direnebilmenin tek yolu ta ilk adımda, yani parite seçimi adımındadır. O yüzden parite seçimi yaparken çok fazla öyle uçan kaçan aşırı volatil yeşil ya da kırmızı büyük mumlar yapan paritelerden uzak durmak gerekir. Şimdi dilerseniz botunuzu kurarken size aritmatik mi olsun gridlerimin arası yoksa geometrik mi olsun diye bir soru soracak botunuz. Birazcık da bundan konuşalım. Bu konuyla alakalı diğer videolarda çok az bilgi var. Herkes hemen diyor ki ya sizin tercihinize kalmış, çok da önemli değil. Ama aslında önemli bir özellik arkadaşlar. Yani şöyle söyleyelim. Gene 70.000 60.000 olsun örneğimiz ya da hatta daha düz hesap yapalım. 100 olsun üst gridimiz da şöyle yapalım. 100 olsun şöyle orta grid gibi. Bir alt gridimiz. Şu an aritmatiği anlatıyorum bu arada. Aritmetik yazalım. Şimdi aritmatikte bütün gridlerin arası eşit mesafede. Örneğimizde 1 olsun bu. Yani burası 99 olur. Burası 98 olur. Hadi bir tane daha çizelim. Burası da 97 olur. Her bir gridimizin arası fiyatsal olarak eşit mesafede. Yukarıya da çizelim. Burası 101 olur. Burası 102 olur.
Burası da 103 olur. Şimdi 100'den 99'a düşerken burası ne? Yüzdelik açıdan %1. Doğru mu? Ama 100'den 99'a düştü. Burada aldık bu grid'i. Bu grid'i satabilmemiz için bizim %1'den daha büyük bir yükselişe ihtiyacımız var. Birinci nokta burası. Şöyle rengimizi de bir değiştirelim. Gene kırmızı yapalım. Şimdi burası %1. Burası %1'den daha küçük. Burası da buradan daha küçük olur. Yani bu ne anlama gelir? Fiyat aşağı düşerken alım gridlerini daha kolay alırız ama yukarıya çıkmaya başladığı zaman satış gridlerine ulaşabilmemiz için yüzdelik anlamda daha fazla bir yükselişe ihtiyacımız olduğu anlamına gelir. Hemen geometriyi inceleyelim. Şimdi gene 100, 99, 98, 97, 101, 102, şöyle 103. Şimdi geometrikte de her bir grid arası %1. Buralar hep %1. Şimdi 100'den 99'a düştü. Yani 1 dolar bir fark var. Burası X olsun. 99'dan 98'e düştü. Burası Y olsun. 97'den 97'ye düştü. Burası Z olsun. Tabi burada aslında tabii ki de burası 100, 99, 98 olmaz. Dolayısıyla burayı hemen siliyorum. Peki burası ne olur? Her biri %1 ise 100'ün %1'i, evet burası 99 olur. Burası 98.01 olur. Burası 97.02 olur. Yukarıya doğru da benzer bir şekilde burası 101 olur. Burası 102.01 olur. Burası 103.03 olur. Şimdi dolayısıyla bu ne anlama gelir? Burada Z küçüktür Y'den, Y küçüktür X'ten olur alt gridlerimizde, yani şu bölgede. Üst bölgede ise şurası X olsun, şurası Y olsun, şurası Z olsun. X küçüktür Y'den, Y küçüktür Z'den olur. Yani fiyat aşağıya doğru düştükçe azalan her rakamın %1'i de daha az olacağı için grid alım satımları daha sağlıklı olur ve grid başına karımız da çok daha net olur. Dolayısıyla ben şahsım adına geometrik modu kullanmayı tercih ediyorum arkadaşlar.
Şimdi çizerek anlatımımız burada sona erdi. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Şöyle bir şey yapabiliriz. Anlamadığınız noktalar varsa yorumlar kısmına sorularınızı bırakın. Ben onları derleyeyim, toparlayayım. Bir de sorularla alakalı bir video yapayım.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz sizlerden bir beğeni, bir de yorum desteği istiyorum. Kripto Bot and Gem kanalına abone değilseniz abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Kripto para piyasalarında bot çalıştırmayı öğrenmek istiyorsanız bu kanalda yayınlanan bütün içerikleri düzenli bir şekilde tüketmeniz gerekiyor. Aynı zamanda sizleri Telegram grubumuza da davet ediyorum dostlar. Telegram grubumuz kripto botlara, parametrelere kafayı takmış seçkin insanlardan oluşuyor. Herkesin mesaj yazabildiği, fikirlerini paylaşabildiği demokratik bir ortamımız var. Sen de bu Telegram grubunda olmalısın. Şimdilik sizlere veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.